Etti ve, ve Türk budununu Gök Tanrı'nın kutlu yoluna soktu. 2. Gök Türk Kağanlığının temelleri onun ve Kutluk Kağan'ın çelik Her iradesiyle atıldı. Kutluk Kağan, Türkler. yurdu düzene sokup Türk adını yeniden okuyum. yücelttikten sonra Gök Tanrı'ya kavuştu. Onun tahtına kardeşi Kapkan Kağan geçti. Kutluk Kapkan Kağan, ama. ağabeyinin Kölesi başlattığı bizde. fetihleri tamamlamak, Göktürk kanlığını daha da büyütmek isteyen hırslı bir ve olalım, bir acımasız bir liderdi. Ve, ben... ve yine yanında yol göstericisi olarak Bilge Tonyukuk vardı. Kapkan Kağan'ın fetih ateşi tüm bozkırı sardı ve bu ateşin en gür yandığı yerde yine Bilge Tonyukuk'un bilgeliği vardı. Kırgızların buzu dağlarına, Türk işlerin çöl kumlarına, o okların sonsuz steplerine uzanan seferlerde son orduların başında yer aldı. Türkler.